Hayatımda ilk defa soba görüyorum. Nasıl yakıldığını bilmiyorum.
Aslı bugün soba yakmayı başardı ve sonunda kırdığı odunlar boşa gitmemişti. Sana Değer programında bildiğiniz üzere Aslı köy hayatına alışmaya çalışıyor ve aldığı eğitimlerle adeta adından söz ettiriyordu. Bugün kırdığı odunlarla bu görmüş olduğunuz sobayı yakmayı başardı ve sonunda evi ısıtabildi. Kayahan Aslı'nın hiçbir işe üstesinden gelemeyeceğini düşünüyordu fakat bugün hiç de öyle olmadı. Kayahan yanılmıştı. Aslı'nın çabaları sonuç verdi ve sonunda sobayı yakmayı başardı. Köy hayatına alışmaya çalışan ve daha doğrusu adapte olmaya çalışan Aslı oldukça iyi yol kat ediyor ve elinden geldiğince Kayahan'ın gözüne giriyordu. Kayahan Iğdır'a dönmüş, topraklarıyla uğraşmaya başlamış ve her işin üstesinden geliyordu. Ama bugün Aslı kırdığı odunlarla hayrete düşürmüştü ve bu sobayı yaktı. Üstünde de o pişirdiği ekmekleri fırına sürmüştü. O stüdyoda yaptığı ekmekler artık Aslı'nın bir geleceğiydi.